Merhaba.
Merhaba teyzem.
Hatice yirmi iki beni tanımadın mı?
Yok ablam, ben Tuğçe elli biri bekliyorum. Sen bir arka tarafa sor.
Ayça yirmi iki.
Ben Hatice yirmi iki.
Ben de İzzet elli bir.
Lan moruk, sen beni mi işletiyorsun? Şu karşındaki endama bak.
Vay çıtıra bak, kendini Jennifer Lopez zannediyor. Allah Allah.
Hani sen sitede sporcuyum diye yazıyordun. Bu göbek ne?
<laughs> Güreş de bir spor. Şuna bak. Kendini Paris Hilton zannediyor. Allah Allah.
Herkes üçkağıtçı olmuş. Ben de şöyle oturayım da ta yeni taliplerime bakayım.
İzzet elli bir.
Bak gördün mü? Biraz fenomenlik de var bende.
Emmi severek izliyoruz.
Bak bak. Neler kaçırdığını gör.
Bir dakika ya emmi. Bu sen değilsin. İkiz eyle miydi seninki?
Yok tekse İzzet.
Karıştırdım emmi, kusura bakma.
<laughs> İşte buldum ben kaytan bıyıklı, sırma saçlı. Beklediğimi geliyor.
Ayça yirmi iki. Ha.
Kaytan bıyıklım, sırma saçlım, gel otur bakayım şuraya.
Hiçbiri yok ama gene de oturayım.